Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 31 Ekim Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. VW'nin durumunu merak eden var mı? Hayırdır deseniz anlatacağım. VW'nin şefiyle VW emekçisi arasında şöyle bir diyalog geçiyor. Şayet kemerlerinizi sıkmazsanız bu krizden çıkamayız. Peki ya sizinki? Ben askı kullanıyorum. VW'ye hoş geldiniz. Kesintilerin kaçınılmaz olduğunu söylüyorlar. Gerçek şu ki çekirdek VW markası artık elektromobiliteye devam eden dönüşüm için gereken yatırımlarla başa çıkabilecek kadar karlı değil. Bu nedenle VW yönetimi maliyetlerin diğer ülkelere göre daha yüksek olduğu Almanya'daki tüm fabrikaları kapatmayı düşünüyor. Dönüşüm lokasyonlar arasında rekabeti zorluyor çünkü e-araba üretimi daha az parça ve personel gerektiriyor. VW'nin bir gelir sorunu yok. Euro VW'de katlana katlana gidiyor. İlk 9 ayda ciro 235 milyar eurodan 237 milyar euroya yükseldi. Bu büyük bir sıçrama değil. Ancak geriye kalan tek şey faiz ve vergiden arındırılmış karının yaklaşık %19 düşmüş olması. Hepsi bu. Bir yıl önce 16 milyar euro olan VW'nin karı şimdi satışların zayıflaması nedeniyle 13 milyar euronun biraz altında. Elektrikli otomobil pazarının patlama yaşadığı Çin'deki işler kelimenin tam anlamıyla çökmüş durumda. VW orada ne kadar geride kalırsa Almanya'da kesinti yapma baskısı o kadar artacak. VW'nin Çin'de sattığı arabaların %90'ı hala içten yanmalı motorlardan oluşuyor. Çinliler elektrikli otomobiller için yaşıyor. Ancak VW ilk 9 ayda sadece 30 bin adet daha fazla elektrikli otomobil satarken Çin'de benzinli ve dizel araç satışları 260 bin düştü. Yani VW en güçlü büyüyen pazarda kaybeden durumunda. VW modelleri genellikle Çinli rakiplerinin araçlarından daha pahalı olduğu için Çinli rakipler kendi pazarlarında giderek daha fazla pazar payı kazanıyor.
Çin'in amiral gemisi e-araba şirketi BYD Çin'de VW'yi geride bırakarak ilk 9 ayda 2,3 milyon araçla ilk kez satışlarda öne geçerek neredeyse %40'lık bir büyüme kaydederken VW'nin satışları %10 düştü. BYD %42'lik pazar payıyla Çin'deki e-araba pazarına açıkça hakim durumda. VW ise sadece %14'lük bir paya sahip. Birçok Çinli şirketin de aralarında bulunduğu diğer üreticiler de pastanın geri kalanını paylaşıyor. İklim değişimi sonucu İspanya'da yaşanan şiddetli fırtına ve yağmurun ardından kurtarma çalışmaları devam ediyor. Evlerinde ya da arabalarında mahsur kalmış binlerce insan hala kurtarılmayı bekliyor. İspanya'daki şiddetli yağmurun ardından kurtarma çalışmaları devam ediyor. Valencia Hükümeti Başkanı Carlos'a göre acil durum hizmetleri şu anda etkilenen tüm bölgelere ulaşmış durumda. Sel ve su baskınları nedeniyle en az 95 insan hayatını kaybetti. Ölü sayısı İspanya'nın güneydoğusundaki Granada, Murcia ve Almeria eyaletlerinde en az 150 insanın öldüğü Ekim 1973'ten bu yana görülen en yüksek rakam. Yeşiller halen kaç kişinin kayıp olduğu konusunda somut bir bilgiye sahip değil. Bu nedenle ölü sayısının artmasından endişe ediliyor. Bilim insanları aşırı hava olayları konusunda uyardı. Bilim insanlarına göre şiddetli yağış, sıcak hava dalgaları ve fırtınalar gibi aşırı hava olayları iklim değişikliği nedeniyle yoğunlaşıyor. İklim değişikliği bu tür aşırı hava olaylarını daha sık ve daha yoğun hale getiriyor. Çünkü sıcaklık arttıkça daha fazla su buharlaşıyor. Her bir derece ısınmada hava %7 daha fazla nem emebiliyor. Sonuç: büyük yağmur bulutları ve yoğun yağış. 2004'ten bu yana dünya genelinde 570 binden fazla insan en ölümcül 10 aşırı hava koşullarının kurbanı oldu. Bu bize hem iklimin korunması hem de iklime uyum ve nihayetinde doğanın güçlendirilmesi açısından daha güçlü adımlar atmazsak nelerle karşılaşabileceğimizi gösteriyor.
Cumhurbaşkanı Steinmeier'in Yunanistan'daki mülteci kampını ziyaretine protestolar eşlik etti. Cumhurbaşkanı Steinmeier Yunanistan'a yaptığı resmi ziyaret kapsamında dün Atina yakınlarındaki bir mülteci kampını ziyaret etti. Ziyareti sırasında yüzlerce mülteci içinde bulundukları duruma dikkat çekti. Yüksek sesle Almanya'dan yardım talep eden mültecilerden bazıları Steinmeier'e ulaşmaya çalıştı ancak güvenlik güçleri tarafından engellendi. Steinmeier öfkeli hava nedeniyle mülteci kampına yaptığı ziyareti erken bitirdi. Mültecilere yapılan yardımda kesinti yapılacak. Almanya 2025'te mültecilere ödediği yardımları düşürecek. Hedef sosyal devlet cazibesini düşürmek. Almanya'daki mülteciler Ocak 2025'ten itibaren daha düşük yardım ödemeleri alacak. Mülteci yardımları yaş, yaşam koşulları ve aile durumuna göre ayda 19 euroya kadar azaltılacak. Handelsblatt'a göre şu anda toplu barınma merkezlerinde kalmayan bekar sığınmacılar ayda en fazla 460 euro alırken buna 164 euro da kişisel harcamalar için ekleniyor. Ocak 2025 itibariyle bekar sığınmacıların alacağı yardım 441 euroya düşecek. Aynı evde yaşayan ve toplu barınma merkezlerinde kalan sığınmacılara ise kişi başına 397 euro ödenecek. Çocuklar, gençler ve ailesiyle birlikte yaşayan 25 yaş altındaki gençlere verilen yardımlar da aynı şekilde azaltılacak. Maliye Bakanı Christian Lindner, Rheinische Post'a yaptığı açıklamada mülteci yardımlarının azaltılmasıyla Almanya'nın sosyal devlet cazibesinin de düşürülmesi gerektiğini söyledi. Almanya'da 1 milyon 180 bini Ukrayna'dan olmak üzere 3,5 milyon mülteci yaşıyor. Kesintilerden bahsettik. İşte kesintilerin konuşulmadığı bazı mecralar da var. Bunlardan bir tanesi Başbakanlık. Başbakan Olaf Scholz, Bakanlar Kurulu salonunda 23 yıldır kullanılan koltukları yenilemeyi planlıyor. Toplantılarda daha modern ve konforlu sandalyeler sağlamak amacıyla 26 adet yeni koltuk için ihale açıldı. Alınacak yeni koltukların mevcutların kalitesi ve tarzına uygun olması hedefleniyor. Başbakanlık Wilkhahn marka siyah deri koltukları tercih ediyor. Ancak bu modelin önceki versiyonu artık üretilmediği için yeni modelde sırt yüksekliği 8 santimetre daha fazla olacak ve düz kaplama yerine Kapitone detaylar eklenecek. Her biri 4091 euroya mal olan bu koltuklar birinci sınıf oturma konforu sunuyor. Statista verilerine göre Almanya'da tam zamanlı bir çalışanın 2023'teki ortalama aylık brüt geliri 4480 euro. Bu da bir çalışanın vergiler hariç yaklaşık 1,5 ay çalışarak bu koltuklardan birini alabileceği anlamına geliyor. Berlin'de başbakanlık için planlanan yeni başbakanlık konutu yoğun bir şekilde eleştiriliyor. Ofis alanını ikiye katlayarak 50 bin metrekareye çıkarılan başbakanlık konutunun maliyeti 777 milyon euroya yükseldi. Bu miktar ilk plandan bu yana %60 oranında artış anlamına geliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.